Heh. Ha, iyi. Kaymaz Çarşı Camisi ve diğer camiler çok eski tarihi özellikleri olan bir yer. Son yıllarda e, Kaymaz Çarşı Camisi'nde arkadaşımız Mehmet Gültekin, İmam Hatip arkadaşımız bir takım güzellikler, ek çalışmalar yaptı. Dışarıda çiçeklerimiz var. Ondan sonra spor aparatlarımız var. Bu namaz surelerini, namaz dualarını görsel hale getirmiş. Yazın Kur'an kursları, yaz Kur'an kursları devam ettiği zaman bunların çocuklara daha yardımcı, daha kolay olduğunu düşünüyorum. Arkadaşımız burada güzel çalışmalar yaptı. Birçok ziyaretçi geliyor ve birçok ziyaretçinin sizin dikkatinizi çektiği gibi diğer arkadaşlarımızın dikkatini çekiyor. Arkadaşımızın yapmış olduğu bu çalışmalardan dolayı biz Kaymaz halkı olarak kendisine teşekkür ediyoruz.
Camimiz çok güzel, bakımlı. Hocamız çok dikkat ediyor yani her şeyine, çiçeğine, halılarına, temizliğine, şeyine, her şeyine bakıyorum. Fakat Kaymaz çok güzel yer. Eskiden her şeyimiz vardı. Şimdi sıfır. Koca bir sıfır. Yani teşekkür ederiz.
Hocamız çok çalışkan. Bu çiçekler daha güzeldi önden. Biraz soldu tabii sonbahar olduğu için. Bir hocamız izinli, işte on beş gün izin aldı. Bu patates ekiyor. Afyon şuurtlu bunlar. <laughs> Oraları işte izinde on beş gün izinli. Hocamızın başka çok güzel çalışması var. Çok memnun cemaat.
Buradaki cami ortamında da yine aynı şekilde sıcak bir ortam, aile ortamı gibi düşünebilirsiniz. Nasıl aile ortamında huzurlu bir ibadet e, yapabiliyorsanız cami ortamında da Mehmet hocamızın ve diğer hocalarımızın da katkısıyla aynı şekilde sıcak bir ortamda güzel, huzurlu bir ibadet yapmış oluyoruz. Burası camimizin e, yani Namık Kemal Camii ve Fatih Camii'nden sonra en büyük e, birinci camisi, merkez camisi olarak geçiyor.
Burada yedi yirmi dört ibadet açık bir camimiz var. Dışarıda çiçeklendir-, e, çiçeklendirmesiyle, spor aletlerinin yapımıyla, yine aynı şekilde caminin temizliğiyle ilgili alakalı Mehmet hocamız ilgileniyor.